Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün kandil. Arkadaşlarıma bir şey dağıtmak için alışverişe markete gidiyorum. Çünkü paylaşmak yorumuza iyi gelir. Markete gidiyorum, hadi siz de gelin. Kapı biraz ağır ama ben güçlü olduğum için açabiliyorum. Burada çok güzel kekler varmış. Hemen kasaya gidelim, ödemesini yapalım. Ve yol boyunca gördüğümüz bütün arkadaşlarımıza dağıtalım. Kutuda o kadar çok kek vardı ki. Annemle uzun süre geçmek zorunda kaldık. Bütün kekler bitene kadar geçtik. Ve en sonunda hepsi bitti. Sonra çöpümüzü de çöp kutusuna atalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.